Hap Piyasa'nın yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün de aramızda kıymetli bir konuk var. Altan Aydın. Altan Aydın'ı ben araştırma tarafından daha önceden tanıyorum. Yani iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında takip etmeye başlamıştım ilk. Şu anda da fon yöneticisi olarak görevine devam ediyor. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhabalar. Ee, teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Yani biraz bahsedeyim isterseniz kendimden. Yaklaşık on altı on yedi senedir sektördeyim. Hem araştırma hem de yatırım danışmanlığı departmanlarında çalıştım daha önce iki kurumda. iki bin yirmi üç yılı itibariyle Perform Portföy bünyesinde bir fon kurduk ve onu yönetiyorum açıkçası. Dolayısıyla son iki senedir fon yöneticisi olarak sektörde kariyerime devam ediyorum diyelim.
Evet, şimdi Altan Bey hoş geldiniz tekrardan ama e, fon kısmına ayrıca değineceğiz. Ben böyle sadece genel olarak Türkiye'ye bakış açısından bir bahsetmek istiyorum. Hemen hatta yabancı yatırımcılarla da giriş yapacağım. Şimdi Türkiye'de hem faiz indirimleri hem teşvik politikaları hız kesmeden devam ediyor. Enflasyon tarafına baktığımızda bir nebze olsun hızı kesildi, evet. BIST ellide açığa satış yasağı kalktı. E, C D S primlerinde de bir miktar iyileşmeler var. Ancak bir türlü biz o yabancı sermayeyi ülkemize çekemiyoruz. Yani sizce yabancılar için Türkiye'de eksik olan şey nedir ve hangi yapısal reformların yapılması gerekiyor? Bir de bu C D S primlerindeki değişiklikler yabancı yatırımcılarda nasıl bir algı yaratıyor? Birkaç soruyu birden sordum ama. <laughs>
Ya mutlaka tabii şimdi yabancı yatırımcılar aslında Türkiye'ye e, aşina, e, Türkiye'den çok para kazandılar geçmişte. Hala da e, gelip giderken aslında görüyoruz, yani para kazanabiliyorlar. Dolayısıyla hani yabancı yatırımcılar için tabii biz birçok şeyi sıralayabiliyoruz. Yani diyoruz ki işte e, reformlar yapılmalı. Sadece ekonomide değil diğer alanlarda da e, reformların yapılması lazım. Aslında biz yabancı derken bizim kastettiğimiz şey uzun vadeli bakış açısıyla yüksek montanlı yatırımcı aslında.
Evet.
Yoksa biz yani neden yabancı isteyelim ki zaten?
Hı hı.
Yani kimsenin herhalde burada piyasada yabancı gelsin, bizim şirketlerimizden bizden daha fazla para kazansın diye bir arzusu yoktur diye düşünüyorum. Ama burada tabii o artık bir ezber gibi oldu. Yani yabancı gelmiyor, gelsin vesaire. Bunun sebebi büyük yabancı fonlar tabii doğal olarak hem bizim içerideki fonlardan hem de bireylerden daha yüksek montanlı yatırıma sahipler. Buraya yönlendirebilecekleri yatırım tutarına. Bu doğal olarak bizdeki hareketleri etkileyebiliyor, likiditeyi arttırıyor. E, bir de tabii vadeleri uzun. Yani geçmişe baktığınız zaman işte iki bin yediden on beşe kadar, iki bin on beşe kadar baktığınızda aslında görebiliyoruz ki biz e, burada yabancı yatırımcıların e, özellikle e, vadeleri çok uzun. Daha sonrasında bu kısalmaya başladı. Tabii birçok sebebi var ama ana sebebi e, yabancı yatırımcılar arasında politikalar. Yani bu politikaları kendilerine uygun görmediklerinde ağırlıklarını azaltıyorlar. Yabancı yabancı diye biz söylüyoruz ama hani yabancı derken bunu belki hani genişletmek gerekirse işte uzun vadeli e, yüksek büyük yatırımcılar diyelim. Çünkü bu içeride de var aslında. Yani çok büyük e, yatırım tutarı olan bireyler de var. Onları da bekliyor olabiliriz.
E, ama ne zaman gelirler, ne reform lazım derseniz gerçekten çok uzun bir yayın yapmamız lazım. Zaten bunlar sürekli konuşuluyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla özellikle Türkiye'de iki bin iki ile iki bin yedi arasında uygulanan politikaların benzerleri uygulanırsa buraya aynı yabancı e, rakamları gelir.
Evet.
E, bence o politikaların da kısım, bir kısmı uygulanıyor. E, bir kısmı da belki önümüzdeki dönemde uygulanacak. Tabii konjonktür aynı değil. E, burada hani birçok şeyi konuşabiliriz. E, ben yabancının gelme ihtimalini son iki yıla göre daha iyi görüyorum. C D S primine geldiğimiz zaman yabancı açısından tabii önemli ama zaten o C D S'in geldiği seviye belli şeylerin sonuçları. Yani belli politikalar uygulanıyor. E, işte söylemler eyleme dönüyor. Bunların sonuçlarını görüyoruz hem ekonomi üzerinde hem piyasalar üzerinde. Yabancı yatırımcılar da tabii buna bağlı olarak pozisyonlarını alıyorlar. Türkiye'nin ortalaması yani iki yüzün altında kaldığımız e, çok dönem hatırlıyorum ben. iki yüz civarı C D S bence Türkiye için şu andaki koşullarla normal. E, bu mevcut politikalar devam ederse ve desteklenirse diğer politikalarla beraber buraya yabancı yatırımcı gelecektir. Ama e, açıkçası umutlar, yani iki sene önceki yabancı gelecek dediğim zamanki umutlarımın biraz azaldığını görüyorum. Çünkü yabancının e, gelirkenki aradığı şeyler e, biraz tabii azaldı burada. E, en azından hani getiri anlamında söyleyeyim. E, ve o volatilite anlamında. Bunu biz her ne kadar sağlamaya çalışıyorsak da şu anda e, buna biraz daha zaman var gibi görünüyor. Asgari ücret önemli bir e, şeydi bence, eşikti. Ona rağmen yabancının şu ana kadar girmemiş olması beni de şaşırtıyor. E, sebeplerini toplantılardan e, gelen yorumlara göre biz de görüyoruz ama yine umudumuzu kaybetmiyoruz.
Yabancı taraftan yerli tarafa geçelim isterseniz. Yerli yatırımcıların fon tercihleri iki bin yirmi dört yılında daha çok para piyasası fon tarafında oldu. Yani iki bin yirmi dört para piyasası fonlarının yılı oldu desek çok abartmış olmayız. iki bin yirmi beş yılına da borçlanma araçları fonları çok hızlı bir giriş yaptı. İşte son bir ay getirilerine baktığımızda yüzde sekizleri şu an için görüyoruz. Tabii bunda ne etkili oldu? Siz çok daha iyi biliyorsunuz. Hem, e, düşük gelen bir işte enflasyon, Ocak, Aralık ayı enflasyonu Ocak ayında açıklanan, hem de faiz indirimlerinin başlaması. E, sorum şöyle olacak. iki bin yirmi beş yılında da borçlanma araçları fonları mı böyle çok baskın olacak ve bu da hisse senedi fonlarına olan ilgiyi azaltır mı sizce? Zaten uzun zamandır hisse senedi fonlarına kayda değer, e, girişler göremiyoruz. E, bu kayda değer girişleri iki bin yirmi beşin ikinci yarısında görmeye başlar mıyız hisse senedi fonlarına?
E, yani sondan başlayayım. E, başlarız diye düşünüyorum. E, yani hisse senedi fonlarına girişin yine olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu hani biraz da işte hisselerin fiyatlarıyla ve değerlemelerle de ilgili. Yani geldiğimiz seviyelerin çok önemi var. Yani ne zaman o seviyelerde olacağımızla ilgili. Ama hani fon e, akışlarına baktığınız zaman hani şu anda işte borçlanma araçları fonlarına gelen ilgiyi de anlayabiliyorum. E, devamı gelir mi?
E, bu tabii biraz Merkez Bankası'nın adımlarına ve gidişata bağlı. E, Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayacağı zaman tabii doğal olarak hani burada işte tahvillere bir miktar etki edeceği için e, buraya bir giriş oldu. E, ama e, şöyle de düşünmek lazım. Hani işte ne bileyim Merkez Bankası bu ay çok daha yüksek bir faiz indirimi yapsaydı belki bu biraz kredibilite üzerindeki e, biraz törpülemeye sebep olacaktı. O yüzden aynı şeyi etkiyi de görmeyebiliriz. Yani illa faiz inecek diye hemen e, tahvil faizlerinin de düşeceği, dolayısıyla fiyatların yukarı çıkacağı anlamına da gelmiyor. Ama tabii algı olarak şu anda faizler gerileyecek ve enflasyona bağlı olarak aslında e, çok da böyle aceleci olmayan ve politikayı bozmayacak, patikayı bozmayacak faiz indirimlerinin e, paralelinde doğal olarak buralara da girişler görüyoruz. Bir süre daha devam edecektir. Ben özellikle Mart'tan sonra faizli enstrümanlardan çıkışların biraz daha riskli varlıklara geçebileceğini düşünüyorum. E, burada tabii fonların dışında biraz belki gayrimenkulleri vesaire de düşünmek gerekebilir. Hani dışarıda paranın gidebileceği yer anlamında. İkinci yarıda hisse senetleri fonlarına girişler olur. E, bu sene bence biraz daha ön planda olması gereken fonlardan bir tanesi mutlak getirili fonlar. Yani bu tarafta işte arbitraj fonları olabilir. Çünkü o tarafta özellikle faiz indirimiyle beraber işte hem e, kontratlardaki o e, şeyler de değişecek, e, faiz fiyatlamaları da değişecek. Dolayısıyla orada da aslında son bir ayda iyi bir performans gördük. Belki bir iki ay daha o performans devam eder. E, ben geçen sene
Açığa satış yasağının, pardon sözünüzü böldüm de açığa satış yasağının kalkması da arbitraj fonlarını çok olumlu etkiledi mi? Yoksa sınırlı mı gördük orada etkiyi?
Tabii tabii yani o, o zaten bence e, yani o yokken açığa sat, o yokken arbitraj fonu yönetmek çok zor hakikaten. E, çünkü hani oluşabilecek bir şeyi değerlendiremiyorsunuz. Bir bacak hep e, kesik kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla orada hem e, o fonu yönetmek hem de aslında yeni pozisyon açmak, pozisyonu kapatmak anlamında açığa satış yasağının kalkması çok çok önemli hale geldi. Şu anda işlem hacminin yüzde otuzlarına geldi e, açığa satış e, hacmi. E, bu da geçtiğimiz yıllarla orantılı. Bu likidite anlamında biz bunu çok konuştuk. Yani likidite anlamında piyasaya çok önemli bir katkı sağlayacak. Belki şu anda bunun katkısı çok anlaşılmıyor ama iyi bir dönemde, yani hikaye yarattığınız, işte yurt dışı toparladığında, burada politikaya yönelik adımlar atıldığında iyi bir dönemde bu likiditeyi arar yatırımcılar. Yani yabancı, daha doğrusu büyük yatırımcılar arar. Çünkü e, girerken, pozisyona çıkarken o likidite çok önemli hale geliyor. Çoğu zaman bizim pozisyon seçme e, kriterlerimizden biri haline geliyor. Özellikle fon büyüklüğü belli bir seviyeye geldikten sonra artık e, seçtiğiniz hisse senetlerine veya herhangi bir yatırım aracında en önemli kriterlerden biri likidite haline geliyor. Dolayısıyla e, bizde de hisse senetleri açısından bu açığa satış yasağının kalkmış olması hem arbitraj fonlarını destekledi hem de piyasadaki likiditeyi destekledi.
Yeniden hani fon türlerine dönecek olursak evet bu sene e, tematik olarak böyle bir dalgalanma göreceğiz. Yani önce borçlanma araçlarına bir giriş olacak. Belki daha sonra bir süre fonlardan e, fonlarda bir hareket görmeyip biraz daha işte üç altı aylık mevduat belki yapmak isteyecek yatırımcılar faizlerin inişinden faydalanmak için. E, hani o makası biraz daha taşıyabilmek için. İkinci yarıda da e, hem hisse senetlerine hem de belki yine yurt dışına bağlı olarak e, özellikle dövizli fonların içinde işte yurt dışı hisse senetlerinde olduğu fonlara geçiş görebiliriz. Ama genel olarak geçen sene yüzde kırk civarında getiri vardı çoğu enstrümanda. Bu sene bana göre yüzde otuz civarında enstrüman getiri var. Dolayısıyla hani bunu işte o e, temalarda ve o dalgalanmalarda belli yatırım araçlarına geçerek arttırmaya çalışacaktır yatırımcılar. E, şu anda bence fon piyasasının gelişimi anlamında bu geçişlerin oldukça önemi var. Yani insanlar artık yakın takip ediyorlar. E, tabii her zaman olduğu gibi vade çok önemli. Yani burada çok kısa vadeli düşünmemekte fayda var.
Hı hı.
Yine söylediğim gibi en azından bireysel yatırımcılar adına.
Evet, şimdi faizlere değindiniz. O yüzden oradan devam etmek istiyorum. Şimdi bankacılık sektörü iki bin yirmi üç yılında ve iki bin yirmi dördün ikinci yarısına kadar çok ciddi bir performans sergiledi. Kendi rekorlarını kırdı. E, ama tabii bir nebze artık konsolidasyon sürecine girmiş durumda şu anda. iki bin yirmi beş yılındaki böyle kademeli faiz indirimleriyle beraber sizce o, e, potansiyeli devam eder mi? Yoksa siz hani artık potansiyelin yüksek bir kısmını fiyatladı, e, ben trendin bittiğini düşünüyorum diyenlerden misiniz?
E, yani açıkçası öyle düşünmüyorum. E, biraz yine dönemsellikle ilgili olacak e, Merve Hanım. Yani e, bence işte mesela şimdi dördüncü çeyrek finansalları gelecek. E, önümüzdeki hafta başlıyor galiba. E, mesela orada e, çeyreksel olarak toparlamaya başlayan e, bilançolar göreceğiz ama iki bin yirmi beşin tamamına baktığınızda baz etkisine göre kar büyümesi olan bankalar olacak. Yani sektörel olarak kar büyümesi var. Dolayısıyla hani bunu kullanmak isteyecektir yatırımcılar. Bir de tabii faiz indirim döngüsüyle beraber en çok fayda sağlayacak sektör. Yani nominal olarak zaten para kazanmaya başlayacak bankacılık sektörü yeniden. E, bu bilançolara yansıyacak. Sadece şu düşünülebilir. E, bizim e, benzerlerimiz ve dünya e, karşıtlarımızla beraber düşündüğümde çarpan olarak çok ucuz muyuz onu düşünebiliriz belki. Olmayabilir çünkü. E, geçen seneki performans bankaların çekirdek faaliyet karlılığından veya işte değerlemelerinden ziyade biraz spekülasyonlar üzerinden gitti de diyebilirim açıkçası. Yani orada spekülasyonlara bağlı çok ciddi fiyatlamalar gördük ve o orada kaldı.
Hı hı.
Daha sonra bilançolara yansımalar da görüyoruz işte yavaş yavaş. Dolayısıyla bu beklentiler fiyatlanıyor. Şu aşamada trend bitti diyemiyorum. E, fakat trendin sonuna yaklaştığımızda söylemek mümkün.
Bir serbest fon yönetiyorsunuz ve orada da oldukça sınırlı sayıda kişi var. E, aslında portföy büyüklüğü yüksek ancak kişi sayısı sınırlı. İleride öyle TEFAS'a açık hisse senedi yoğun fon, e, işte her kurumda alınabilen bir fon kurma planınız var mı? Ve özellikle bu, eğer böyle bir planınız varsa bu fon hisse senedi yoğun fon mu yoksa değişken fon ya da farklı tematik fonlardan biri mi olacak?
Yani bu soru tabii e, birçok şekilde cevap verilebilir. E, tabii her fonun kendine göre avantajı dezavantajı var açıkçası. Yani şimdi serbest fon kurduğunuzda ve yönettiğinizde tabii manevra alanınız çok geniş. Yani tüm yatırım araçlarına ulaşabiliyorsunuz. Belli bir sınırı yok. Dolayısıyla aslında tam e, dünya çapında düşündüğünüzde literatüre uygun hedge fund mantığının birebir karşılığı. E, tabii ama vergisi var. Yani bir stopaj var. Dolayısıyla bunu yatırımcılar tercih etmeyebiliyorlar. E, o yüzden biz ilk kurarken bunu hisse senedi yoğun serbest fon olarak kurduk. Tabii bizim de tandansımız, yani benim en azından geçmişimde hisse senedi uzmanlığının biraz daha ağır basması sebebiyle fonu bu şekilde kurup yönetiyoruz. İçerisindeki yatırımcılar da daha çok e, daha önce yatırımcım olan veya işte yatırım danışmanlığı ve araştırma departmanlarında e, bizleri tanıyan, güvenen yatırımcılar. Onların teveccühüyle aslında böyle oldu. Bundan sonra TEFAS'a açık fon kurulur mu? Tabii kurulabilir. Neden olmasın? Ara ara konuşuyoruz. E, tabii onun özellikle büyüklüğü, operasyonu vesaire bunlar tartışılan şeyler. Bunun sonuç itibariyle bu bir e, iş e, alanı. Dolayısıyla buradaki gelir gider dengesini düşünüyor olmak lazım. Yani TEFAS'a açılan fonların e, biraz aslında bunu e, göz, göz önüne alarak yapıyor olması gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında tabii değişken fon e, ve yani fon türleri açısından düşündüğünüzde aslında yani bana kalırsa bir değişken bir serbest fon, bir de kapalı bir hisse senedi serbest fon yönetmek isterim kendi adıma. Hani bana kaç fon veya hangi türlerde fon yönetmek istersiniz diye sorarsan, ki hemen hemen aslında soru biraz böyle.
Hı hı.
Benim cevabım bir serbest, bir değişken, bir hisse senedi yoğun serbest fon olma kaydıyla olur. E, TEFAS'a açık fon olmasının sebebi biraz daha işte mass kitleye ulaşabileceğimiz, e, bütün yatırımcıların aslında yatırım stratejimize yatırım yapabileceği bir alan. Serbest fon biraz daha e, bize veya bizim yatırım profilini bildiğimiz, daha risk getiri e, eğilimini ona göre ayarlayabileceğimiz fon olabilir. Diğer türlü hisse senedinin olmadığı veya hisse senedi ibaresi olmayan serbest fonları da dünyada aslında bütün gelişmelere ve içerideki gelişmelere karşı aloke edebileceğimiz bir fon olur. E, bu aslında benim ilk tercihimdi. Ama tabii burada vergi ve içerisindeki yatırımcılarla beraber düşünmek lazım bunu. E, burada bazıları işte o e, vergi bacağını düşünmek istiyorlar veya bunu bundan e, hisse senedini taşıyayım, zaten uzun vadeli taşıyacağım. E, dolayısıyla hani buradaki bu vergi avantajından faydalanmak istiyorum diyen yatırımcılar olabiliyor. Bu ağırlıktaysa eğer zaten o tarafta ilerliyorsunuz. Ama e, kendi adıma e, değişken ve serbest fonu yönetmek isterim. E, TEFAS'a açık olup olmama konusunda açıkçası benim açımdan çok bir farkı yok. Fakat tabii şöyle bir e, burada bir ibare söylemek isterim. Özellikle fon giriş çıkışları bizim gibi fonlarda özellikle hisse senedi fonlarında e, çok etkileyebiliyor performansı hakikaten. Yani e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde eğer ben kendi adıma bir öz eleştiri yapacaksam, evet bazı seçimler belki çok erken oldu. Yeni yeni bunların e, meyvelerini topluyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi dörde yansımayan performanslar var ama e, özellikle üçüncü ve dördüncü ayda yaşanan bazı çıkışların e, buradaki performansı da etkilediğini söylemem mümkün. Bunun da tabii zamanlamasını yatırımcı kestiremiyor. Çünkü yatırımcı istediği zaman tabii çıkabiliyor fondan. E, herhangi bir ihtiyacı oluyor. Başka bir şey almak istiyor. Gayrimenkul almak istiyor. Tekne almak isteyenler var. E, ne bileyim e, parayı daha böyle e, şeye çekmek isteyenler var. Daha defansife çekmek isteyenler var. Yani yatırımcının bu onun artık kendi isteğine kalıyor. Orada çok fazla yönlendiremiyorsunuz tabii doğal olarak ama bu ister istemez sizin performansınızı etkiliyor. Çünkü oradaki zamanlama sizin belki de en iyi performansı beklediğiniz zaman ama o sırada e, fonun büyük bir bölümü çıktığında ki olabiliyor yani geçen sene e, yüzde yirmi beş otuzdan bahsediyoruz yani bu bahsettiğim çıkışlar ve bunlar e, trend başlarında olduğunda tabii sizin performansınızı ciddi anlamda etkiliyor. Bunları da bu, bu arada bunları da engelleyebilirsiniz. Yani e, fon kurallarında işte çıkışın ayda bir yapabilirsiniz, üç ayda bir.
Hı hı.
Bazı fonların çıkış cezaları vardır mesela. Bunlar da oluşabilir. E, dolayısıyla değişebiliyor. E, ama e, eğer sorunuza cevabım daha böyle özet net olacaksa e, tüm fon yönet- türlerini yönetmek isterim. Çünkü geçmişte aslında buna benzer tecrübeler e, yaşadık. E, belki fon adı altında değildi ama yatırımcıları yönlendirme adına e, tüm yatırım araçlarına e, belli ağırlıklarla yatırımcı yönlendirmişliğimiz var. Dolayısıyla bundan keyif alan bir insan olarak ben serbest fonda yönetmek isterim. E, tefası açık değişken fonda yönetmek isterim açıkçası. E, bununla ilgili de önümüzdeki dönemde belki e, çalışmalar yapabiliriz tabii.
Çok teşekkürler. Hem piyasalarla alakalı hem de fon dünyası ile alakalı farklı bilgiler verdiniz. E, davetimizi kırmadığınız için teşekkür ederiz. Haftaya da farklı konukla Hap Piyasa devam edecek. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Geldiğiniz için çok sağ olun Altan Bey.
Görüşmek
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.